Evet, an itibariyle Rabbim Arafat'a ulaştırdı. Hemen sol tarafımızda Mescid-i Nemire var. Mescid-i Nemire'nin yarısı Arafat'ın içerisinde, yarısı Arafat'ın dışında. Şu an Arafat'tan içeriye girmiş bulunmaktayız. Çadırımız da hemen Mescid-i Nemire'nin yan tarafında ama korona tedbirleri kapsamında mescide zannedersem sadece hutbeyi yapacak, vakfeyi yapacak Şeyh Bender Belele ve kısıtlı sayıda hacı alınacak. Bizler çadırımızda zannedersem vakfeye katılacağız. Çadırımız da şurada hemen sol tarafta Mescid-i Nemire'ye bitişik halde. Şu an çadıra ulaşmaya çalışıyoruz. Artık Arafat'tayız. İnşallah Teala Rabbim vakfemizi tamamlayıp akşam namazıyla birlikte Müzdelife'ye dönmeyi ve ardından Müzdelife vakfesini yapıp yarın sabah namazından sonra şeytan taşlama, kurban kesme ve tıraş olarak ihramdan çıkmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim buraya gelmek isteyip de fırsat bulamayan arkadaşlarımıza fırsatları oluştursun. Onlara da aileleriyle birlikte nasip eylesin. Ayrıca bizlere de eşimizle, çocuklarımızla, anne babamızla ve tüm sevdiklerimizle birlikte tekraren haçlar yapmayı nasip ve müyesser eylesin. Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
حسب الأخبار اللي جاتنا إنه دقة الوصول قدموها شوية، قدموها المرور شوية، حيكون في مسافة مشي زيادة، فالمعذرة منكم، وإن شاء الله يعني
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
إن شاء الله تكون مسافة خفيفة بإذن الله.
Evet, çadırlarımızın yanına geldik. Az sonra polis izin verdiği takdirde çadırlarımıza geçiş yapacağız. Ve Arafat vakfesini beklemeye başlayacağız. Arafat vakfesi öğlen namazından sonra Mescid-i Nemire'nin yanında öğlen namazıyla birlikte ikindi namazını birleştirip cemi takdim yapacağız. Öğle vaktinde önce öğlen namazını kılacağız. Ardından ikindi namazının farzını kılacağız.
زق. ها المنار، المنار 04.
وش وين مكانه؟ ها؟
قدام 04 عند 71.
قدام. ها؟
خط 71. انزل حجاجي، انزلهم.
وينهم؟
انزل قدام 71، طريق 71.
قدام وين؟ يسار.
اي.
اي نزلهم، ما بيدخلون.
La şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Evet, Arafat'ın içerisindeyiz artık. Elhamdülillah. Rabbime binlerce şükürler olsun. Çadırımıza doğru yürüyoruz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. Canlı yayındayız Facebook'ta. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike lek. Lebbeyk. İnnel hamde vel mulk la şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la.
Yıkatsan olmaz mı?
He?
Yıkatsaydın yolları.
İnnel hamde. Tozuna kurban olayım. Ne yapayım? Tozuna kurban olayım.
Tozu da sevap. Toz yutmak da zevk.
Uğraştıran Rabbime şükürler olsun. Ulaştıran Rabbime şükürler olsun. Peygamber ne hallerdeydi, o da yoktu.
Buna şükür. Hiç gelemesek ne yapacağız?
Bu havayı solutan Rabbime, nefes aldıran Rabbime şükürler olsun.
Öyle değil, hiç hizmet almayız.
Şerike leke Rabbeyk. Rabbimin hizmeti yeter inşallah. Bak kaydoluyor hepsi bak. Şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
المفروض في مدخل لهم لحال. الحريم لحال والرجال لحال. ايه كروكي هنا موجود.
Lebbeyk. Şimdilik burada videoyu bitirelim inşallah. Kotayı doldurmadan canlı yayınlarımıza devam ederiz. Evet, Arafat'tayız. Çadırda bahçeye çıktık, dinleniyoruz. Karşı tarafta Mescid-i Nemire var. Peygamber Efendimizin veda hutbesini yaptığı yerlerden bir tanesi. Arafat vakfesini bu civarda gerçekleştireceğiz inşallah. Keşke izin verseydi de mescidin içerisinde vakfeye katılabilseydik. Ama nasip olmadı. Beklemeye devam. Bu arada hava kapandı. İnşallah Rabbim akşama doğru Arafat'ta rahmetini indirir. Rahmetiyle birlikte günahlarımızdan da arınmış oluruz. Tertemiz bir şekilde Rabbimize kavuşmuş oluruz.
Rabbim sen buraya gelmek isteyip de gelemeyen arkadaşlarımıza, dostlarımıza, eşimize, çocuklarımıza, tüm sevdiklerimize kolaylıklar ihsan eyle. Onları da buraya ulaştır. Bize tattırdığın bu nimetini onlara da tattır. Ya Rabbi senelerdir sıra bekleyip de gelemeyen kardeşlerimizin de yollarını kolaylaştır Allah'ım. Hasta olup da şifa bekleyen, hastalığıyla mücadele eden, sıkıntısı olup sıkıntısına derman arayan, borcu olup borçlarını ödemekte zorlanan, senin verdiğin imtihan adı altında verdiğin hangi sıkıntı olursa olsun, bütün dostlarımızın, kardeşlerimizin sıkıntılarına derman ol. Bizi imtihan ettiğin şeylerde senin rızana uygun davranmayı bizlere nasip eyle. Rabbim senden sadece senin rızanı istiyoruz. Senin rızana ulaştıracak amelleri yapmayı istiyoruz. Bizleri cennete ulaştıracak, yakınlaştıracak amellerde bulunmayı bizlere nasip eyle. Cehennemden azat edecek, cehennemden uzaklaştıracak amellerde bulunmayı da bizlere nasip eyle. Arşın gölgesinde gölgelendirdiğin, rahmetiyle bağışladığın, Sırat köprüsünden hızlıca geçirdiğin, hesabını çabuk gördüğün, kulum ben senden razıyım dediğin kullar içerisine cümlemizi dahil eyle. Peygamber Efendimizin Livaül Hamd sancağı altında Havz-ı Kebir'in etrafında toplanmayı, Peygamber Efendimiz'e, sahabe Efendimiz'e, tabi'in, tebe tabi'in, senin razı olduğun kullarla birlikte, şehitlerle birlikte bizleri de orada toplamayı nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Benden hassaten özel duada bulunan tüm dostlarımın sıkıntılarına derman ol ya Rabbi. Senden elimizi açıp dua istiyoruz. Rabbim dualarımızı kabul eyle. Sıkıntısı olanların sıkıntılarına derman ol ya Rabbi. Hasta olup da şifa bekleyen kardeşlerimiz de hastalıklarına şifaları ihsan eyle. Bizleri sana en güzel şekilde kul, Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olan kullarından eyle ya Rabbil alemin. İmtihanımız zor. Gücümüz, kuvvetimiz sınırlı. Aciz varlıklarız.
Nankör varlıklarız. Yapılan iyilikleri, güzellikleri çabucak unutuverip menfaatimize geldiği şekilde davranabiliyoruz. Rabbim ne olur senden rica ediyoruz. Bizlere sağlam irade ver, güç ver, kuvvet ver. Senin yolundan ayırma. Ölüm anına kadar, ölümden sonra ve mahşer meydanında razıyım dediğin kullar içerisinde bizleri de dahil eyle. Annesinin babasının razı olduğu evlatlardan eyle bizleri. Bizim neslimizi de bizleri de sana iman eden, ibadette, taatte, şükürde devamlı olan kullarından eyle. Vakfemizi kabul eyle. Dualarımızı kabul eyle. Bağışladım dediğin kullar içerisinde bizleri de dahil eyle. Rabbim Kudüs'te sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimize yardım eyle. Kudüs senin haremlerinden bir tanesi. Yahudiler Müslümanların içerisinde bulundukları ayrılıkları da kullanarak kardeşlerimize zulmediyorlar. Senin beytine saldırıyorlar. Oradaki kardeşlerimizin mücadelesinde onlara yardım eyle. Dünyanın geri kalan Müslümanlara da onlara destek olma anlamında sen izzet ver ya Rabbi. Sen izzet ver ya Rabbi. Sen bizi İslam'la izzetlendirdin, şereflendirdin. Peygamber Efendimizin peşinden gidenlerden eyledin. Ama bizler Müslümanlar ancak kardeştirler ayet-i kerimesini unuttuk. Dedin ki biz sizi tanışıp kaynaşasınız diye farklı dillerde, milletlerde, renklerde yarattık. Tanışıp kardeş olun ve bana şükretmek için bunları vesile kılın. Ya Rabbi biz şükretmeyi unuttuk. Biz sana gerçekten teslim olmayı unuttuk. Kardeşlik bağlarımızı güçlendirmek yerine az önce ayet-i kerimede de senin saydığın özellikleri birbirimize ayrılık vesilesi kıldık. Birileri de bunları kullandılar. Bizim aramıza ayrılık tohumları ektiler ve hala da ekmeye devam ediyorlar. Ya Rabbi Müslümanlara akıl ver, firaset ver, anlayış ver Ya Rabbi. Hepimiz senin kulunuz. Renklerimizin farkı yok, dillerimizin farkı yok.
Dillerimizin farkı yok. Bizler ancak senin kulunuz. Ya Rabbi sana gerçekten kul olanlardan eyle bizleri. Ümmeti Muhammed'in başı darda olduğu zaman onların sıkıntısına koşan, onların sıkıntılarıyla mücadele eden, onların sıkıntısını çözmeye koşan Müslümanlardan eyle ya Rabbi bizleri. Bahanelerin arkasına sığınıp da kendimizi bir köşeye ayırıp sıyrılmamıza müsaade etme Allah. Biz tek başımıza bir şey ifade etmiyoruz. Biz senin ve Resulünün yoluna uyduğumuz takdirde değerliyiz ve değerleniyoruz. Rabbim Müslümanlara akıl ver, fikir ver, şuur ver. Bizlere de başlarımıza bizleri yönetecek idarecileri seçme noktasında güç, kuvvet ver, idrak ver. Kur'an'ın yolundan bizleri ayırma. Tekrar Kur'an'ın yolunda bizleri birleştir. Hepimiz aynı kitabı okuyoruz. Hepimiz aynı dine inanıyoruz. Hepimiz sana inanıyoruz ve sana kulluk ediyoruz ya Rabbi. Beytine geldiğimiz zaman tavaf ederken, tavaf esnasında bol bol dua ediyoruz. Ve dünyanın dört bir yanından senin emrini yerine getirmek için o mekanda buluşuyoruz ya Rabbi. Yine şu mekanda senin farz olan emrini yerine getirmek üzere senin nasibinle biz burada bulunuyoruz. Ya Rabbi ne olursun bizlere akıl ver, fikir ver, şuur ver Allah. Bizi birleştirecek, bizi güçlü kılacak adımlar atmayı bizlere, ümmeti Muhammed'e nasip eyle Allah, nasip eyle Allah, nasip eyle Allah. Yoksa biz hala sıkıntıları çekmeye devam edeceğiz. Kudüs yarayan kanamız sürekli sıkıntı içerisinde, sürekli imtihan içerisinde. Ama onunla birlikte dünyanın dört bir yanında, Myanmar'da, Doğu Türkistan'da, Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta, İran'da, Bosna Hersek'te ve bizim haberimiz olmayan her yerde Müslümanlar sıkıntı içerisindeler. Müslümanların arasını birleştir, saflarını sıklaştır. Müslümanlar bir vücudun azaları gibidir diyorsun. Vücut içerisinde dişimiz ağrıdığı zaman, karnımız ağrıdığı zaman, başımız ağrıdığı zaman, herhangi bir uzvumuzda bir rahatsızlık meydana geldiği zaman bütün vücudumuz o sıkıntıyı çekiyor ve o durumla başa çıkmak için elinden gelen mücadeleyi gösteriyor. Ya Rabbi, Müslümanlara da sen içinde bulunmuş oldukları hastalıklardan kurtar. Akıl ver, fikir ver, şuur ver ya Rabbi. Akıl ver, fikir ver, şuur ver ya Rabbel Alemin.